Eylem. Bilgi zihin uyandırır. Anlam kalbi besler. Hakikat yön verir. Ama bunların hiçbiri eyleme dönüşmediği sürece tamamlanmış değildir. Eylem hakikatin şahididir. Bugün çoğu eylem korkudan, çıkar hesaplarından ya da yanlış bilgilerden doğuyor. Gerçek dönüşüm ise ancak bilgi, anlam, hakikat ve sorumluluk zincirinden beslenen eylemlerle mümkündür. Unutma, insan söyledikleriyle değil, yaptıklarıyla hatırlanır. Anlam 2025 Temel Kavramlar serisinin 7. yazısı, sayı 907. Eylem, hakikatin gerçek şahidi, kelimeler değil, davranışlardır. Yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.